Kim buyuruyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda bir hayır işlerse başka zaman farz işlemiş gibi Allahu Teala ona sevap verir. Kim de bu Ramazan ayında bir farzı yerine getirmiş ise başka zamanın 70 farzına denk olarak Allahu Teala ona ecir ve sevap verir. Allah Celle Celaluhu bu ayın gündüzlerinde orucu farz kılmıştır ve Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu ayın gecelerinde de teravih namazı, yani şu anda kıldığımız namaz meşru kılınmıştır muhterem kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri bu ayın bereketinden mahrum eylemesin. Yine Peygamber Efendimiz bu ayın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bir aydır. Allahu Teala hepimizi cehennemden azat olanlardan eylesin. Tabi bu ay muhterem kardeşlerim oruç ayıdır. Allahu Teala Celle Celaluhu tutacağımız oruçları dergah izzetinde kabul buyursun. Oruçla ilgili fazilet çok, ecir çok, sevap çok. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor hadis-i kutsi'de bütün amellerin tamamı kula, kendisine aittir, kula aittir. İlla savm buyuruyor. Ancak oruç hariç. Onun ecrini, sevabını, onun kıyametteki, ahiretteki ecir ve sevabını ben veririm buyuruyor Rabbul Alemin. Allahu Teala oruçlarımızı da kabul eylesin. Onu tabi adabına, erkanına, şartlarına uygun bir şekilde tutmayı da nasip eylesin. Çünkü muhterem kardeşlerim, biz orucu sadece hani yemek yememek, eşlerimize yaklaşmamak, su içmemek olarak, evet zahiri şer'i şey budur. Ama aynı zamanda mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Nice gece namazına kalkanlar var. Onlara uykusuzluktan başka bir şey yoktur. Yani ne yaparlar? O gece namazlarını bir şekilde ifsad ederler, bozarlar. Nice oruç tutanlar da vardır. Oruçludur ama belki ağzı kötü söz söylüyor, belki haram işliyor, belki hak hukuk yiyor, belki insanlarla kavga ediyor, Ondan sonra gürültü ediyor, insanları rahatsız ediyor, aciz ediyor. O zaman ne oldu? Ona evet belki oruç tuttu ama Allah'tan ona bir ecir yok belki, belki sevap yok. Ona ne var? Ancak açlık var buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Allahu Teala inşallah oruçlarımızı adabına, erkanına uygun bir şekilde de tutmayı nasip eylesin Sofi kardeşlerim. Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men enfeka zevceyni fi sebilillah nudiye min ebvabil cenneh. Kim Allah yolunda iki şeyi, çifti infak ederse o cennet kapılarından cennete davet edilir, çağrılır. Ey falan, cennet kapısı sana açıktır, dilediğin gibi gir diye ona nida edilir. Ya Abdallah, hâze hayr. İşte senin yapmış olduğun iyiliklerin sonucunda burası nedir? Cennet sana açılmıştır. Ve devamında buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, فَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الصَّلَاةِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الصَّلَاةِ. Kim namaz ehli ise kıyamet gününde cennete namaz kapısından çağrılır. Kim? Demek farz namazlardan sonra teheccüd namazlarını kılıyor, gece namazlarını kılıyor, teravihlerini kılıyor, işrak namazını kılıyor, abdest namazını kılıyor, tehiyyetül mescid namazını kılıyor. Yani namaz ehli ise, secde ehli ise o cennete demek namaz kapısından çağrılır. وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الْجِهَادِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الْجِهَادِ. Kim de cihat ehli ise, tabi cihat muhterem kardeşlerim sadece savaştaki cihat değil. Bugün hizmet de bir cihattır. Bugün ailesini, çoluk çocuğun geçimi sağlamak için çalışmak da cihattır. Ve tabii ki düşmanla karşılaşıp da savaşmak da cihattır muhterem kardeşlerim. İnsanlara hizmet etmek de bir cihattır. İşte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor, kim de cihat ehli ise cennete cihat kapısından davet edilir. Kim de buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam sadaka ehli ise, infak ehli ise, yani bol bol ne yapıyor? Allah'ın verdiği güce göre, imkana göre infak ediyor. O da cennete sadaka kapısından çağrılır. Kim de buyuruyor oruç ehli ise, işte pazartesi, perşembe, farzın dışında şevval orucu, ondan sonra Muharrem orucu, ondan sonra Eyyamul Bid dediğimiz her hicri takvimin 13, 14, 15.
oruçları, günlerin oruçlarını tutarsa o da ne olur? Cennete Reyyan kapısından çağrılır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın sahabe-i kiram Efendimiz, onların hedefi yüksek, amaçları en güzele, en ondan sonra üstüne sahip olabilmek. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Resulullah Efendimiz bu hadisi, bu sözü buyurduktan sonra diyor ki ya Resulallah, bir insan cennete bir kapıdan girdi mi daha öbür kapılardan girmesine artık gerek yok. Bir insan, bir Müslüman yani cennete kapak attı mı Allah da bize nasip eylesin. Cennetine girmeyi bize nasip eylesin. Cehennemden de bizleri azat eylesin. Yani cennet kapılarından bir tanesinden insan cennete girdi mi artık öbür kapılardan girmeye gerek yok. Peki ya Resulallah, bütün bu kapılardan birden girecek olan var mı cennete diye sorduğu zaman evet buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem ve ente minhum, sen onlardansın buyuruyor Hazreti Ebu Bekir'e Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala bizi de inşallah hep iyilik ehli eylesin. Mesela Hazreti Ebu Bekir'in fazlı çok, fazileti çok. Peygamber Efendimizle mağarada beraberdi, hicrette beraberdi. Ondan sonra birçok yolculukta Peygamber Efendimiz beraberdi ve Peygamber Efendimiz malıyla bana en fazla faydası olan Ebu Bekir'dir buyuruyor. Hazreti Ebu Bekir de ben ve malım senin için değil miyiz ya Resulallah diye soruyor. Bir seferde Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam sabah namazını kıldıktan sonra cemaate seslendi, buyurdu ki bugün oruçlu olan var mı diye sordu. Hazreti Ebu Bekir ben oruçluyum ya Resulallah. Yine sordu Efendimiz cemaate, bugün sadaka infak eden var mı diye sorduğu zaman Hazreti Ebu Bekir ya Resulallah, kimseden ses çıkmıyor. Ya Resulallah, oğlum Abdurrahman'ın elinde ekmek vardı. Camiye girerken aç birisini gördüm. O ashab-ı suffeden, suffe ehlinden böyle yüzünden anladım ki o açtır, muhtaçtır. Oğlumun elindeki ekmeği dedim ki oğlum buna verelim, ona verdik ya Resulallah. Böyle bir sadakamız da var. Daha bugün sabahın daha ilk vakitlerinde. Peki yine soruyor, bugün hasta ziyaretinde bulunan var mı? Yine aynı gün soruyor. Hazreti Ebubekir de ya Resulallah, kardeşim Abdurrahman bin Avf hastaydı. Ona ben Uğradım gelirken camiye, işte böyle. Yani iyiliğin her çeşidini demek ne yapıyor? Müslüman yapmalı ki cennete yakın olsun ki Hazreti Ebubekir Efendimiz de onlardandır. Allahu Teala Celle Celaluhu inşallah bizleri de cennete yakın eylesin. O cennet kapılarından girmeyi nasip eylesin. Hayrın her çeşidini yapmayı, şerrin de her çeşidinden bizi uzak eylesin. Sofi kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam lissaimi ferhatan buyuruyor. Oruçlu olan kişi için iki sevinç anı vardır. Birincisi aç kalmış, susuz kalmış, ondan sonra yemeğe kavuştuğu zaman o zamanki bir sevinç anı, bir mutluluk anı, iftar zamanındaki sevinç anı, bir de Rabbine kavuştuğu ecir ve sevabını yapmış olduğu taat ibadetlerin, tutmuş olduğu oruçların ecir ve sevabından dolayı Allahu Teala Allah ile Celle Celaluhu karşılaştığı günde nedir onun için? Sevinç anıdır. Rabbimiz o sevinci de bize nasip eylesin Sofi kardeşlerim. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı gecedir Kadir Gecesi. Sofi kardeşlerim, Allahu Teala bizi Kur'an ehli eylesin. Kur'an'ı hem okuyan hem de Kur'an-ı Kerim'le amel eden, Kur'an-ı Kerim hak ile batılı birbirinden ayıran, insanlara doğru yolu gösteren, insanlara hidayete erdiren muhterem kardeşlerim bizim rehber kitabımız, bizim anayasamızdır. Allahu Teala onu hem okumayı hem de inşallah onunla amel etmeyi bizlere nasip eylesin Sofi kardeşlerim. Rabbimiz inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an-ı Kerim insanı en doğruya iletir. Yani sen Kur'an'a sarılırsan, Kur'an'la amel edersen, Kur'an-ı Kerim'le ondan sonra onun emirlerini yerine getirir, yasaklarından sakınırsan demek ne olursan doğru yolda olursun. Allahu Teala bizi inşallah Kur'an'dan ayırmasın. Hem okumayı hem de amel etmeyi bize nasip eylesin Sofi kardeşlerim. Veda haccında da Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, ey cemaat, ey Müslümanlar, ben size iki şey bıraktım. Şayet bu iki şeye benden sonra sarılırsanız dalalete düşmezsiniz. Evet, Peygamber Efendimiz aramızda yok. Ama Peygamber Efendimiz'e Gelen, inen ve en büyük mucize olan Kur'an-ı Kerim aramızda ve ondan sonra Peygamber Efendimiz'in sünneti aramızda. İşte Peygamber Efendimiz siz şayet Kur'an'a ve benim sünnetime yapışırsanız benden sonra dalalete düşmezsiniz muhterem kardeşlerim buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Peygamber Efendimiz Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'i okurdu. Hatta mukabele ile okurdu. Yani Cebrail aleyhisselamla karşılıklı okurlardı. Peygamber Efendimiz her Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. Yani mescitte itikafta girerdi, eve gitmez, ondan sonra taat ve ibadetle geçirirdi. Son 10 günü ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem itikafını 20 gün kalıyor hem de mukabeleyi 2 defa okuyor muhterem kardeşlerim. 2 defa okuyor. Hatta bir gün belki birçoğumuz biliyoruz ama yine de hatırlayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kerimesi Seyyidetün Nisai fil Cenneh, yani cennetteki kadınların efendisi olan Hazreti Fatıma annemizi yanına çağırıyor. Kulağına bir şeyler mırıldanıyor. Mırıldanınca annemiz ağlıyor. Ağlıyor, sonra tekrar çağırıyor Efendimiz onun yanına. Tekrar bir şeyler söylüyor kulağına. Bu sefer de tebessümde bulunuyor. Mutluluk gülüşüyle kendisini muhterem kardeşlerim rahatlıyor, gülüyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Fatıma, Resulullah sana ne dedi? Önce ağladın sonra sevindin. O diyor ki benimle onun arasında bir sırdır. Ben bugün söyleyemem. Ama ne zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Fatıma annemiz diyor ki Resulullah aleyhissalatu vesselam ilk bana şunu söyledi. Ey kızım, ey Fatıma, ben bu sene Cebrail aleyhisselam ile 2 defa mukabele okuyorum. Her sene bir defa okuyordum, bu sene 2 defa okuyorum. Ben bundan da vefat edeceğimi anlıyorum. Vefat edeceğimi anlıyorum. Ben onun için ağladım. Sonra bana tekrar çağırdı, dedi ki kızım üzülme. Ailemden benden sonra bana en erken kavuşacak olan sensin. Böyle deyince de ben bu sefer sevindim buyuruyor Hazreti Fatıma annemiz. Seydamızın da şöyle bir hatırası var. Onu da tekrar hatırlayalım inşallah. Seydamız buyurdu ki biz Gavs Hazretleri'nin son senesiydi. Kaddesallahu sırrahu aliyye.
Hocaların da olduğu bir cemaatte, bir grupta dedi ki Gavs Hazretleri, cemaat dedi, ben dedi bu sene tesbih namazını iki defa kılıyorum dedi. Tesbih namazını iki defa kılıyorum. Olur mu diye, olur mu diye sormadı aslında. Ben iki defa kılıyorum dedi. Bazı hocalar olmaz dedi. Yani iki defa kılınmaz. Yani Peygamber Efendimiz en fazla bir defa kılınmasını, yani en fazla derken kılınacaksa her gün kılınsın. Ama aslında defa da söylememiş, buyurmamış Peygamber Efendimiz. Bazısı olmaz dedi. Ben de dedim ki kurban dedim. Eğer kerahat vakti değilse olur dedim kendisine. Ama sonra o sene Gavs Hazretleri vefat etti. O sene Gavs Hazretleri vefat etti. Biz de dedik ki Gavs Hazretleri zaten bize kılıyorum dedi. Kılayım mı diye sormadı. Sormadı. Aslında bize bir mesaj verdi. Yani benim bu sene son senem demek istedi bize. Nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mukabeleyi iki defa, onun itikafı iki katına yani 20 gün yaptıysa Peygamber Gavs Hazretleri de bize böyle bir mesaj aslında verdi. Ama anlayan anladı tabii, bir kısmımız anlamadı. Allahu Teala inşallah Ramazan'ı bizlere bereketli eylesin Sofi kardeşlerim. İnşallah bu Ramazan'da herkes en azından bir miktar Kur'an-ı Kerim okusun inşallah. Okusun. Hatta yapabilirsek böyle sağlam kaynaklardan Kur'an'ın manasını o da öğrenmeye çalışalım. Ama sağlam kaynaklardan inşallah Diyanet'in olabilir inşallah. Yani böyle onları inşallah okuyalım. Kur'an-ı Kerim manasında öğrenmeye çalışalım. Tabi bazı fıkhi meseleler vardır. Onlarla ilgili ulema ne yapmışlardır? Yorum yapmışlardır. Onu ona göre inşallah onların yorumuna göre almak lazım. Ama hani emirler, yasaklar, onlara da inşallah riayet etmek lazım Sofi kardeşlerim. Ramazan aynı zamanda tevbe ayıdır. Tevbe ayıdır. Allahu Teala bu ayda da günahlarımızı affeylesin, bizi pak eylesin, temizlesin ve inşallah o temizliği de kirletmeden inşallah Allah huzuruna kavuşmayı bize nasip eylesin. Sofi kardeşlerim, bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkıyor ve şöyle buyuruyor. Amin, amin, amin. 3 defa amin diyor. Hutbeden sonra ashab-ı kiram soruyorlar, ya Resulallah, daha önce yapmadığınız bir şeyi yaptınız. Bunun hikmeti nedir diye sorduğu zaman Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ben hutbeye çıkarken Cebrail aleyhisselam bana geldi ve şöyle dedi.
Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin ümmetinden her kim ki anne babası her ikisi veyahut da ikisinden bir tanesi yanına yetişip de onlara hizmet etmezse, onlara yardım etmezse, onlardan dolayı mağfiret olmazsa onun burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim. İkincisi de yine senin ümmetinden her kim ki senin ismin zikredilirse, Peygamber Efendimiz benim ismim zikredildiği halde bana salatu selam getirmeyen asıl cimri odur buyuruyor aleyhissalatu vesselam. İşte senin ismin anıldığı halde sana salatu selam getirmeyen kişinin ragime enfuhu, burnu yerde sürünsün buyurdu. Ben de amin dedi. Üçüncüsü de kim Ramazan ayına kavuşur, Ramazan ayına gelir, Ramazan ayını ihya etmezse, ondan bereketlenmezse, istifade etmezse, tövbeye nail olmazsa, mağfiret olmazsa onun da burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedi. Allahu Teala inşallah günahlarımızı af olanlardan eylesin. Bu Ramazan ayını fırsat bilip de inşallah Sofi kardeşlerim tövbe Allahu Teala ya bizi dönüş yapanlardan eylesin. Tövbe dönüş demektir, rucu etmek demektir. Kalbin yanıp da Allah'a dönüş yapmak demektir. İnşallah bu Ramazan vesilesiyle Rabbimize tabii ki birçoğumuz zaten tövbe halinde ama nedir? Allah'a bolca sığınmak, bolca dönüş yapmak, çokça evvab buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu, yani çok çokça dönüş yapmak, o da nedir? Tövbenin bir adım ilerisidir. Allahu Teala inşallah bu Ramazan'da bizleri daha çok kendisine yönelenlerden eylesin, sığınanlardan eylesin, iltica edenlerden eylesin, yalvarıp da yakaranlardan eylesin. Sofi kardeşlerim, tabi Ramazan ayı aynı zamanda infak ayıdır. İnfak ayı, sahabe-i kiram efendilerimiz buyuruyorlar ki Resulullah aleyhissalatu vesselam insanların en cömertiydi. Normal zamanda cömertti ama Ramazan ayına geldiği zaman esen rüzgar gibiydi. Esen rüzgar nerede bir boşluk bulursa oraya nasıl ki girer, işte cam aralığından, kapı arasından her yere ne yapar? Ulaşır. Resulullah Efendimizin de cömertliği Ramazan ayına ulaştı mı o şekilde her yere ne olurdu? Herkese ulaşırdı. Allah-u Teala bizi tabi imkanımıza göre de bizi cömert olanlardan eylesin. Allahu Teala Ramazanımızı mübarek eylesin.
İnşallah Ramazan'a kavuştursun. Bu günlerin ve gecelerin bereketinden bizleri mahrum eylemesin. Allah-u Teala sıyamlarımızı, kıyamlarımızı, kıraatlerimizi kabul buyursun inşallah. Allah-u Teala mübarek eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Yani böyle teravihten sonra 20-25 dakika.